Akın Akınözü bu özellikleriyle şaşırtıyor. Ünlü oyuncunun bilinmeyen yönü. Hercai dizisinde Miran karakterini canlandırıyor. Akın Akınözü dizi oyunculuğu kariyerinden önce matematik alanında kaliteli bir eğitim almış. En iyi üniversitelerinden birinden mezun olmuş. Matematik alanında eğitim alsa da edebiyat alanına geçiş yapmayı tercih etmiş. Akınözü oyunculuk kariyerini seçmiş. Edebiyata ve felsefeye ilgisinin olduğu yakın çevresince hep söyleniyor. Cengiz Yalçın yazmış olduğu Küresel İsyan kitabını okumuş. Çok etkilenmiş. Roman içeriği dizi ve film sahnelerinde yer alırsa kesinlikle rol almak istediğini belirtiyor. Böyle bir projede yer almak istiyormuş. Akın Akınözü en çok canlandırmak istediği tarihi kişilik ise Fatih Sultan Mehmet. İlgili bir proje olursa canlandırmaya çok istediği bir karaktermiş. İlgili proje gerçekleşirse oynamak için her türlü fedakarlığı yapacağını belirtiyormuş yakın çevresine sohbetlerde. Hercai dizisiyle Miran karakterine hayat verdi. Kısa sürede birçok ülkede tanınan isimlerden bir haline gelmeyi başardı. Gelecekte ne tür projelerle karşımıza çıkacağı tabii ki bilinmiyor.